Hep dış müdahale. Amerika'sı müdahale ediyor, Rusya'sı müdahale ediyor, Fransa'sı müdahale ediyor, İngiliz'i müdahale ediyor. Libya'sına NATO'su müdahale ediyor. Libya beşe bölündü, beşe parçalandı. Kan gölü. Libya kan gölü. Yemen kan gölü, Irak kan gölü, Suriye kan gölü. Mısır'da kan gövdeyi götürdü. Neden? Çünkü bölgede emelleri olan dünyanın gelişmiş ülkeleri tek kişinin yetkili olduğu rejimlerin varlığını dış müdahale gerekçesi olarak kabul ediyor ve bahane bulduğunda saldırıyor. Kimyasal silah atıldı mı, atılmadı mı? Birleşmiş Milletler henüz araştırma bile yapmamış, komisyon kurulmamış, ondan önce kararını vermiş, vuruyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bu Arap Baharı bizim sınırlarımıza dayandı. Arap Baharı'nın ürettiği nusralar, IŞİD'ler, dünyanın dört bir tarafından toplanan, sevk edilen bölgeye çeteler, sınırlarımızı aştı. İstanbul'lara uğraştı. Her yerde operasyonlar yapılıyor. Biliyorsunuz IŞİD mişit diye topluyorlar, içeri götürüyorlar. Ama üst üste de bunların bombaları patlıyor. İstanbul'un göbeğinde Arap Baharı'nın türettiği teröristlerin bombaları patlıyor. Böylesine sınırlarımızı zorladığı, ülkenin içerisine doğru rüzgarlarını estiği bir dönemde bu tek kişinin yetkili olduğu rejim, gelişmiş batılı ülkelerin müdahale gerekçesi olarak gördüğü bu rejimi kim icat etti de bu ülkenin başına bela etmeye çalışıyor Allah aşkına? Bir bunun hesabını sormayacak mısınız? Sadece siyaseten değil. Bakın, sadece siyaseten değil. Aynı zamanda bu anayasa değişikliği ülkede ekonomiyi çökertecek bir hadisedir. Ekonomi dibe vuracaktır. Kriz derinleşecektir ve bu ülke mahvolacaktır, mahv. Hemen on yedi Nisan'da olacak demiyorum. Ama sandıktan evet çıkarsa bilesiniz ki yıllarca bu ülkede iş yapmaya çalışan insanlar perişan olacaktır. Ekonomiyi dolara bağlamışlar. dört yüz elli milyar dolar dış borcu var bu ülkenin. elli milyar dolar bu ülkede elli milyar dolar bu ülkede cari açık vardır. Bu ülkenin yıllık iki yüz elli milyar dolar ithalatı vardır. Türkiye'deki bütün fabrikaların üretimlerinde ithal ürünler kullanılır. Bütün fabrikaların girdilerinin en az yarısı, bazı sektörlerde yüzde yetmişi sekseni ithal edilen ara mallarından oluşur. Bu ülke eğer senede iki yüz elli milyar dolar ithalat yapamazsa hiçbir fabrika çalışmaz. Bütün fabrikalar kapanır. Bütün fabrikalarda çalışanlar işsiz kalır, aç kalır, açıkta kalır. Türkiye demokrasiye veda eder. Tek adama dayalı bir rejim inşa